Gençler merhaba, hoş geldiniz. Ben Örnek Hocanız. Bugün birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerden bahsedeceğim size. Rasyonel denklemlerden bahsedeceğim. Problemler çözeceğiz ve konumuzu bitireceğiz. Denklem kavramını bahsetmiştim ben size. Özdeşlik ve denklemin farkından bahsetmiştim hatırlıyorsanız cebirsel ifadeler videosunda. Şimdi denklem dediğimiz şey içinde en az bir bilinmeyen bulunan eşitliklere deniyordu. Denklem çözme ise bilinmeyeni bulma işlemine deniyor. Yani bir denklemimiz var, içinde bilinmeyen bir harfimiz var. O harfin kaç olduğunu bulmaya çalışacağız. Denklemi zaten yedinci sınıfta da gördük. Bu sene de görüyoruz. Şimdi o zaman ben size bir tane denklem getirdim. Bu denklemi hemen çözerek başlayalım. Çok basit bir denklem ve bildiğiniz bir işlem var. Şimdi getirdiğim denklemde dikkat ederseniz üç farklı şekilde sordum. Denklemi çözünüz, yani x'i bulun demek. Denklemin kökünü bulunuz, yine x'i bulun demek. Yani sorunun sonunda denklemi çözünüz dese de, x'i bulunuz dese de, denklemin kökünü bulunuz dese de ne anlayacaksın? İçindeki harfi bul. Harfin kaça denk geldiğini bul demek istiyor. Denklemi çözünüz, x'i bulunuz, denklemin kökünü bulunuz. Şu kavram karıştırılıyor bazen. Hocam kökünü bulunuz derken karekökünü mü bulacağım? Hayır. Denklemin kökü demek o karekökle hiç alakası yok. Sadece içindeki harfi bulmak demek. Hemen bir denklemi çözeyim, bir görün. Sonra size birinci dereceden ne demek, bir bilinmeyenli ne demek ondan bahsedeyim. Şimdi denklemi nasıl çözeriz bu verilen denklemi? Hocam parantezi açarız. Parantezi açtığımızda ne oluyordu? beş ile x'i çarpın beş x. beş ile dördü çarpın yirmi eşittir. üç ile x'i çarpın üç x. üç ile on ikiyi çarpın otuz altı. Parantezi dağıttık. Parantezin önündeki sayıyı dağıttık ve böyle bir denklem çıktı. Bu denklemde ne yapıyorduk? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bunlar yedinci sınıfta bile gördüğümüz için hani biraz geçiyorum. üç x'i ne yapıyorduk? beş x'in yanına atıyoruz. Eksi üç x diye geçiyor. Ve ardından şuradaki yirmiyi de bu tarafa atıyorum. Eksi yirmi diye geçiyor otuz altının yanına. Ve ne oluyordu? beş x'ten üç x çıktı. iki x. otuz altıdan yirmi çıktı. on altı. Sonunda ne yapıyorduk? X'in yanındaki sayıya iki tarafı da bölüyorduk. X kaç çıkıyordu? on altı bölü iki yani sekiz. Yani sen denklemi çözmüş oldun. Yani denklemin kökünü bulmuş oldun. Yani oradaki harfi buldun. X eşittir sekizmiş. Şimdi bu denklemin derecesi nedir? Birinci dereceden ne demek? Onu söyleyeyim. Karşınıza bir denklem çıktığında mesela kafamdan bir tane denklem yazayım. Şöyle bir denklem yazdım. Bu denklemin derecesi dediği zaman derece şu demek. X'in üstündeki üs Bu x'in üzerinde bir sayı var mı? X'in üzerinde bir sayı var mı? Hocam yok. Üç üzerinde bir sayı yok. Normal. E ne oluyordu x'in üzerinde? Hiçbir sayı olmazsa bir olmuyor muydu? İşte zaten hani yazmazlar biri de tabii ki de. İşte oradaki bir bizim derecemiz oluyor. X'in üzerindeki sayı, yani x demeyelim, harfin üzerindeki sayı dereceyi gösterir. Yani şöyle bir denklem olsa üç x kare artı beş eşittir yirmi olsa işte bu ikinci dereceden denklem olur. Bunlarla ilgileniyor muyuz? Hayır. Bizim işimiz neyle? Birinci derecedenle ilgili. Yani x'in karesini küpünü bile işlemeyeceğiz bu denklem konusunda. Onu demek istiyoruz. Birinci dereceden daha basit denklemlerle uğraşacağız. Bir bilinmeyen ne demek? Yani bir tane harf var. İki tane harf bile olmayacak. O zaman devam edelim. Denklemlerde, özellikle bu sene göreceğiniz denklemlerde rasyonel denklemler diye bir şey var. Nasıl rasyonel? Yani payı paydası olan denklemler. Mesela şu örneğe baktığınızda ne görüyorsunuz? Hocam bir tane pay var, bir tane payda var. Bak kesir gibi rasyonel. Pay var, payda var. Yani bu tarz denklemler çözeceğiz. Ve bu tarz denklemlerde en çok kullanılan yöntem içler dışlar çarpımıdır. Çok kullanılır. Nasıl kullanılır içler dışlar çarpımı? İki tane böyle rasyonel olarak kesirli gördüğünüz denklem varsa, arada eşittir varsa yapmanız gereken şu. İçler dışlar çarpımı, yani şuradaki ifade ile şuradaki ifadeyi çarpıyorsunuz. Sonra şu paydadaki üç ile de yukarıdaki x artı ikiyi çarpıyorsunuz. İşte bu çapraz çarpma var ya, siz doğru orantıda da yaptınız. Grafik sorularında da böyle orantı kurarak yaptınız. Çapraz bir şekilde çarpmak, işte ona içler dışlar çarpımı diyoruz. Ve şuna dikkat edin. İçler dışlar çarpımı sadece eşittirin olduğu yerde olur. Şu ikisini şu ikisini çarpacağız. Hocam sırası önemli mi? Hayır. İstediğin yerden başla. Bak ben ne yapıyorum? Şuradaki iki x eksi üçü iki ile çarpacağım. iki çarpı iki x eksi üç eşittir. Sonra ne yapıyorum? Şuradaki üçü x artı iki ile çarpacağım. Onu da yazıyorum. Bakın soru bu hale geldi. Ne oldu rasyonel denklem? Yok oldu. Artık bildiğiniz denkleme dönüştü. İçler dışlar çarpımı bu işe yarıyor zaten. Sizin o klasik denkleminize dönüşüyor. Hemen parantezi dağıtalım. dört x eksi altı eşittir üç x artı altı. üç x'i buraya yolluyorum. Eksi üç x. Eksi altıyı bu tarafa yolluyorum. Artı altı. dört x eksi üç x. Öbür tarafta altı vardı. Bir de yanına altı geldi. üç, dört x'ten üç x çıktı. bir x. Yani x eşittir on iki oldu ve denklemi ne yapmış oldum ben? Çözmüş oldum. Denklemin kökünü bulmuş oldum. X'i bulmuş oldum.
İçler dışlar çarpımı bu demek. Çapraz çarpmak demek. Hangi sorularda olur? İşte bu tarz sorularda kullanabilirsin. Ve biz bu konuda çok kullanacağız. Onun için zaten direkt buradan başladım. Şimdi ikinci sorumuza bakın. Bu sefer daha hızlı çözeceğim soruyu. Hemen baktınız eşitlik var. İki tane rasyonel sayı var. Kesirli sayı var. O zaman ne yapıyorum? Hemen içler dışlar çarpımı. Şuradaki beş ile a artı üçü çarpacağım. Artık uzun uzun yazmıyorum. Direkt çarpıyorum. beş ile a'yı çarpın beş a. beş ile a'yı çarptım ya. Şimdi beş ile de üçü çarpın on beş. Yani şu anlam çıkıyor. Şuradaki beş ikisiyle de çarpılıyor. Şu beş hem bununla çarpılacak hem bununla. Unutmayın. Sonra eşittir'i koyuyorsunuz. Sonra diğer çarpmaya geçiyoruz. Şuradaki ikiyi alıyorsunuz. Bununla çarpacaksınız. Bu iki ile hem üç, üç a'yı çarpacaksınız hem eksi dokuzu. iki ile üç a'yı çarpın altı a. iki ile dokuzu çarpın on sekiz ama eksi on sekiz. Tamam, denklem bildiğimiz denkleme dönüştü. Hemen beş a'yı karşıya at. Eksi beş a. Eksi on sekizi bu tarafa at. Artı on sekiz. Ne oldu? on beş, on sekiz daha. otuz üç. altı a eksi beş a çıktı. bir a kaldı yani a. A eşittir otuz üçmüş. O zaman geçiyorum. Şimdi getirdiğim soruda ise iki tane rasyonel sayı var. Sanki kesir değil mi? Kesir sorusu gibi. İki tane ama denklem halinde. Rasyonel denklem diyoruz zaten buna. Bunları toplamışlar, eşittir beş demişler ve denklemin çözümünü bulun diyor. Yani ne demek denklemin çözümünü bulmak? Artık biliyoruz, içindeki harfi bulun demek. Şimdi şöyle bir şey diyoruz bak. Kesirlerde toplama veya çıkarmada payda eşitlediğimiz gibi rasyonel denklemlerde de aynı şeyi yapacağız diyor. Yani burada bir payda eşitlememiz lazım. Bazıları böyle yapıyor. Hocam burada da içler dışlar çarpımı yapacağız mı? Çocuklar burada bir toplama işlemi olduğu için bunu toplamak zorundasın. Ya da çıkarma olsaydı çıkarmak zorundaydın. Hemen onu bir toplayalım. Nasıl? E, kesirlerde yaptığın gibi hemen şunu üç ile şunu da dört ile genişletelim. Bak bu üçü hem bununla çarpacaksın hem bununla. Yani üç x bölü on iki olur. Artı şu dördü hem x ile hem üç ile çarpacaksın. Yani dört x bölü on iki olur. Eşittir beş. Şimdi toplayabilir misiniz bunu? Toplarız. Nasıl? Paydalar aynı olunca payları topluyorduk. üç x, dört x daha yedi x bölü on iki eşittir beş. Buraya kadar geldik ve durduk. Hocam şimdi ne yapacağım? Yapacağın şey çok basit. Daha demin öğrettiğim şey. İçler dışlar çarpımı. Özellikle böyle payda eşitlemeli sorularda biraz ilerledikten sonra içler dışlar çarpımı çok çıkıyor. Nasıl içler dışlar çarpımı hocam bunda? beşin altına gizli bir koyun. Şimdi içler dışlar çarpımı yapabilirsin bak. yedi x ile biri çarp yedi x eşittir.
on iki ile beşi çarp altmış. Bak ne kadar basit bir denkleme dönüştü. Ve son hamle olarak ne yapıyorduk? Her zaman x'in yanında çarpma olarak bir sayı oluyor ya, yedi x'te yedi var ya. O yediyi iki tarafa da bölüyordum böyle. yediler gidiyordu. X eşittir altmış bölü yedi çıkıyordu. Hocam x tam sayı çıkmadı. E çıkmak zorunda değil ki. Rasyonel sayı da çıkabilir. Ondalık sayı da çıkabilir. Sonuçta bir sayı. Tamam. X eşittir altmış bölü yedi. Burada en önemli şey ne? Payda eşitlemek çok önemli. O tarz sorulara dikkat edeceğiz. Hemen devam ediyorum. Bakın şimdi denklemimiz biraz daha karışmaya başladı. Dikkat ederseniz burada ne var artık? Yine bir iki tane kesir var. Bak şurada bir kesir var. Şurada bir kesir var. Rasyonel sayı ya da. Ve ikisi çıkmış. Yani ikisini bir çıkarmam lazım birbirinden. Sonra işleme devam etmem lazım. Bu ikisi birbirinden çıkartabilir miyim? Evet, daha demin söyledim. Kesir gibi olanlar toplanıp çıkarıldığı zaman payda eşitlemek zorundasın. Hocam bunun paydası iki, bununki dört. Tamam o zaman. Hemen eşitle ilk önce onu. Eşitleyelim. Nasıl? iki ile dördü kaçta buluştururum? Tabii ki dörtte. O zaman bunu iki ile genişleteyim. Bunu bir ile ya da hiçbir şeyle genişletmeye gerek yok. Sonuçta o zaten dört. O zaman ilk kesri iki ile genişletmem lazım. Bakın nasıl genişletiyorum. Çok dikkat edin. Payda zaten dört olacak. iki ile ikiyi çarptın dört. Sonra bu ikiyi ikisiyle birlikte çarpman lazım. X artı bir ile. Hem bunu hem bunu iki ile çarpacağım. iki ile x'i çarp iki x. iki ile biri çarp iki. Yani alttaki iki, bak yani şuradaki iki ile genişletiyorum ya. Bu iki hem bununla çarpılıyor hem bununla çarpılıyor. Bunu çok unutuyorlar. bir ile çarpıp bırakıyorsunuz. Aman dikkat. Genişlettim mi? Tamam. Eksi x eksi bir bölü dört. İkinci kesre hiçbir şey yapmadım. Eşittir dört. Şimdi denklemin paydaları aynı oldu. Ve buraya çok önemli bir not bıraktım. Çıkarma işlemine her zaman dikkat edin. Çıkarma işlemleri çok tehlikelidir. Özellikle cebirde. Neden tehlikeli hemen söyleyelim. Hocam şimdi payda eşitledim. Paydalar aynı olduğunda payları çıkarmam gerekmiyor mu? Evet. Şuradaki iki x artı ikiden x eksi biri çıkarman lazım. Çıkartabilir miyim? Evet. Bak ilk önce hatalı çözeyim size. Nasıl hatalı? Şöyle çıkartanlar oluyor. Hocam şundan şunu çıkaracağım ya. Tamam. iki x'ten x'i çıkartıyor. X. ikiden de biri çıkartıyor. Ne diyor? bir. X artı bir yazıyor. Bölü dört diyor. Eşittir dört. Ve soru gidiyor. Bir yerde yanlışlık yaptık. Nerede yanlışlık yaptık? Hiç çıkarmayı düşünmeden yaptık. Bakın şimdi bir daha çözüyorum. iki x artı ikiden bunu çıkarmak istiyorsan bakın nasıl yazıyorum. Dikkat edin. Parantezli çıkartın demiştim. Hatırladınız mı? Çünkü o eksi ikisinin de işaretini değiştirecek. Şuradaki eksi işaret değiştirecek. iki x artı iki eksi x artı bir olacak. İşaretler değişti. Altta da dört var yine. Eşittir dört. Şimdi burada bakın iki x benzer olanlar çıkarılır. bir x çıktı, ne olur? bir x, x yani. iki artı bir daha üç bölü dört. Eşittir dört. Bak daha demin bulduğumdan farklı çıktı. Şuradaki eksi var ya, eksi, bak şuradaki eksiye dikkat edin. O eksi bunun da işaretini değiştiriyor. Yanındakinin de işaretini değiştiriyor. Bunu bilin. Hata yapmazsınız. Sonra normal toplama gibi düşünün. Tamam hocam, onu yaptık. Şu hale geldi soru. Sonra ne yapacağım? En çok kullanacağınız şey ne demiştim? İçler dışlar çarpımı. dördün altına bir koy. İçler dışlar çarpımı yap. bir ile x artı üçü çarp. bir ile x artı üçü çarparsan yine x artı üç. dört ile dördü çarp. on altı. Bakın denklem sizin bildiğiniz denkleme dönüştü. üçü karşıya at. Eksi üç olarak geçer. on altı eksi üç. O da cevap on üç çıkıyor. Diğer sorumuzda ise yine rasyonel bir denklem. Yine hani baktığınız zaman burada bir toplama çıkarma yok. Daha demin yaptığımız sorular gibi. Burada içler dışlar çarpımı var. İlk öğrendiğimiz, ilk anlattığım şeylerde işte içler dışlar çarpımı yapıyorsun. Gayet normal. Hocam ben bunu görürsem içler dışlar çarpımı yaparım. Zaten öyle yapman lazım. Bunu soruyu niye getirdim? Özel bir soru, güzel bir soru. Şundan dolayı. İçler dışlar çarpımı yap. Tamam, harikasın. Şurası iki, şurası x artı bir. Bu ikisini çarp. Çarpınca ne çıkar? iki x artı iki çıkar. Çünkü bu iki ile hem bunu hem bunu çarpıyorum. Eşittir. Sonra bir de böyle çapraz çarpıyorum. Şu üç ile ikisini birden çarpacağım. üç artı üç x yapar. Tamam. Denklemi çözerim. iki x'i karşıya atarım. Eksi iki x. üçü karşıya atarım. Eksi üç. Artı iki eksi üç ne olur? Eksi bir. üç x'ten de iki x çıktı. bir x yani x. Tamam. X kaç çıktı? Eksi bir. Denklemi çözdüm mü? Çözdüm. Hocam çok basitmiş. Niye sordunuz bunu? Bakın şundan sordum. Rasyonel denklemlerde soruları çözdüğünüz zaman bulduğunuz x'i paydada cebirsel ifade olduğu zaman yerine koymanız lazım. Bir daha bahsedeyim. Rasyonel denklemlerde özellikle bir de şurayı sileyim. İyice görün. Bu denklemin bir özelliği var. Hocam daha demin çözdük, nasıl bir özelliği var? Şöyle. Paydada cebirsel ifadeler var. Paydada cebirsel ifade olduğunda bu önemlidir. Bulduğun x eksi bir var ya, o x eksi biri yerine yazman lazım. Şuradaki eksi biri alıp yerine koy bakalım. Koy yerine. Ne oluyor? Hocam eksi bir artı bir daha sıfır yapıyor. E soruyorum ben, payda sıfır olabilir mi? Payda sıfır olabilir mi? Hocam payda sıfır olamaz. Bak beş bölü sıfır mesela. Nedir bu? Tanımsız diyorduk, hatırladınız mı? Payda sıfır olamıyordu. İşte bulduğun şeyi yerine koyduğun zaman sıfır yapıyorsa bu sorudaki gibi O zaman senin bulduğun şey x eşittir eksi bir dedin ya. Yanlış dedin. X eksi bir olamaz. Ama hocam eksi bir bulduk. Ya paydayı sıfır yaptığı için o bulduğun şey geçersiz sayılıyor. O zaman bunun cevabı ne hocam? Cevabını söyleyeyim. Çözümü yok diyeceksin bu soruya. Ne diyecekmişiz? Çözümü yok. Ama hocam x eksi bir buldum. Ya buldun ama payda da yerine koydun. Paydayı sıfır yaptı. Yani senin bulduğun şey geçersizmiş. Ondan dolayı çözümü yok. Şimdi daha deminki örnekleri göstereyim. Bir dakika. Bak mesela. Bu soruyu çözdüğümüzde x on üç bulduk değil mi? Niye yerine koyup denemedik? Çünkü paydada cebirsel ifade var mıydı? Bak yok. Şu soruda x'i altmış bölü yedi bulduk değil mi? Niye gidip yerine koyup denemedik? Çünkü paydaya bakın. Bak paydaya. Hani cebirsel ifade var mı? Yok. Denemiyoruz. Şunu demek istiyorum. Bulduğun sayı paydada cebirsel ifade olduğu zaman yerine koyup denemen lazım. Bak paydada cebirsel ifade var. O zaman denemelisin. Denemezsen bulduğun cevap belki de yanlış cevap. Denedin, sıfır yapmıyor. He, o zaman tamam, cevap bulduğun cevaptır. Şimdi geçelim. iki üç tane problem getirdim. Çok klasik problemler bunlar. Yani devamlı böyle giriş seviyesinde sorulan problemler. Özellikle ilk ikisi, üçüncüsü biraz daha yeni nesil soru. Hemen başlayalım. Bir sınıfta öğrenciler sıralara ikişerli oturursa dokuz öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli oturursa bir sıra boş kalıyor. Bu sınıfta kaç kişi vardır? Bu soruların şıkları verildiği zaman çok basit sorular. Şıkları verilmezse hafif düşünebiliyorsunuz. Ama klasik bir sorudur. Lise düz, liseye gittiğiniz zaman da bu soru kitaplarda yine çıkıyor. Yani ömrü boyunca bu sorular karşınıza çıkacak, o kadar diyeyim. Şimdi bu soruların taktiği ne? Bu sıra sorularında sıraya x dersin. Sıra sayısı x olsun. Kaç tane sıra var? X tane sıra var hocam. Şimdi x tane sıra var. İkişerli oturuyorlar. Bütün sıralar doluyor ve dokuz öğrenci ayakta kalıyor. Şimdi ikişerli oturursalar, ikişerli otursunlar. O zaman bütün sıralarda x tane sıra yok muydu? Evet. Hepsi ikişerli ikişerli dolacağı için iki ile x'i çarpmam gerekmiyor mu? Bak şöyle hayal edin. on tane sıra olsa, hepsine ikişerli otursa yirmi kişi oturur değil mi? dokuz da ayakta var. yirmi dokuz kişi var dersin sınıfta mesela. İşte aynı mantıktan x tane sıra var. iki ile çarptım. Oturanları buldum. Bir de dokuz kişi ayakta. dokuzu da ekledim. Ben neyi bulmuş oldum? Sınıf mevcudunu buldum. İlk kısım bitti. Şimdi üçerli oturacaklar. Bir sıra boş kalacak. Şimdi bir sıra boş kalacak. Kaç tane sıramız vardı? X tane sıra var. E bir sıra boş kalırsa artık kaç tane sıra olur? X eksi bir tane sıra olmaz mı? Bir tanesi boş. Kimse oturmuyor. X eksi bir tane sıra dolu.
Kaçarlı oturacaklar? Üçerli. O zaman üç ile x eksi biri çarparsam sorunun ikinci kısmındaki sınıf mevcudunu bulur muyum? Sınıf mevcudu. Buldum. E, o zaman ikisi de sınıf mevcuduysa ikisi birbirine eşit. iki x artı dokuz eşittir üç x eksi bir. Hemen dağıtıyorum. iki x artı dokuz eşittir üç x eksi üç. iki x'i karşıya atıyorum. üç x eksi iki x oldu. Eksi üçü bu tarafa atıyorum. Artı üç olarak geçiyor dokuzun yanına. on iki eşittir x. X eşittir on iki. Yani on iki tane sıra var. Bulduk. Bize neyi soruyor? Sırayı mı soruyor? Hayır. Sınıfta kaç kişi var? Ya on iki tane sıra olsa, ilk cümleyi düşünüyorum. on iki sıra olsa, hepsi ikişerli ikişerli otursa yirmi dört kişi etmez mi? Evet. Bir de üzerinde dokuz kişi de ayakta var. O zaman topladığımızda yirmi dört artı dokuz, yani bu sınıfta otuz üç kişi vardır diyebilirsin. Ama bu sorunun taktiği nedir? Sıraya x vermek, tamam mı? Sıra sayısına x vermek. X tane sıra olsun dedik ve soruya devam ettik. Gökhan merdivenleri üçer üçer çıkıp dörder dörder iniyor. Gökhan toplam otuz beş adım attığına göre merdiven kaç basamaklıdır? Şimdi Gökhan üçer üçer çıkıyor, dörder dörder iniyor. Şimdi buradan üçer üçer çıkacak, dörder dörder inecek. Şimdi otuz beş adım atmış toplam. Kaç basamak olduğunu soruyor. Şimdi şurada kaç basamak var diye sorarsalar bilmiyorsun ya. X tane basamak vardır desek olur mu? Problem çözüyoruz. Bir şeye x dememiz lazım. X tane basamak var. Tamam. Şimdi üçer üçer çıktığında bak normal problem hayal et. Basamak düşünün şimdi. Çok basit bir şey soruyor. Düşünsenize kırk tane basamak var. kırk tane ince olmayacak gibi. altmış tane basamak var. Üçer üçer çıktığında kaç adım atarsın? Hocam altmışı üçe bölerim. Evet. altmışı üçe bölersin. yirmi tane adım atmış olursun. Yani bölerek bulabilirsin. Fark ettin mi? O zaman x tane basamak varsa x tane üçe bölsem x bölü üç desem bu benim adım sayım olmaz mı? Adım sayım. Ama nasıl? Çıkarken. Hocam inerken nasıl bulacağım? E, basamak x tane değil mi? E, dörder dörder inersen o zaman dörde bölmen lazım ki o kadar adım sayısını bulasın. O zaman inerken kaç adım atmıştır? X bölü dört. E, toplam otuz beş adım yok mu? İşte senin bulduklarını toplayınca otuz beş etmesi lazım. Hatırlıyor musunuz böyle bir denklem çözmüştüm? İşte o denklemin problem hali bu. Nasıl yapmıştık? Hocam payda eşitlemiştik. Aynen öyle. Şunu dört ile şunu üç ile hemen genişletiyorum. dört x bölü on iki. üç x bölü on iki eşittir otuz beş. Toplayınca yedi x bölü on iki eşittir otuz beş. Hocam bu hale kadar getiriyorduk. Sonra altına gizli bir koyup içler dışlar çarpımı yapıyorduk. Harika. yedi x'te biri çarp yedi x eşittir. on iki ile otuz beşi çarp. Hocam aklıma gelmedi. E, gelmediyse çarpma.
Direkt yaz. on iki çarpı otuz beş yaz. İstiyorsan çarpabilirsin tabii. Ben bıraktım. Niye? Şunu fark ettim. Şimdi bu yanındaki yediyi iki tarafa da böleceğim ya hani. Gitti. Bu yedi otuz beş de sadeleşecek beş. on iki çarpı beş altmış demek için beklettim. Oradaki otuz beşte yediyi sadeleştirebilirim diye. Demek ki x altmışmış. E biz kaç basamak olduğunu soruyordu. E biz kaç tane basamak demiştik? X tane. Yani sizin bizim bulduğumuz cevap direkt cevabımız oluyor. Bir sonraki soru. Şimdi üçüncü sorumuzda Matsel şirketinin internet paket ücretleri şu şekilde verilmiştir. Pisagor paket aylık on beş lira ücret veriyormuşsun. Pisagor paketini alırsan on beş lira ücreti veriyorsun, kesin adamlara veriyorsun. Sonra her bir gigabayta beş lira ödüyorsun. bir gigabayt kullandıysan beş lira. iki gigabayt kullandıysan bir beş lira daha on lira. üç gigabayt kullandıysan bir beş lira daha on beş lira gibi. Diğerine bakalım. Fibonacci paketinde ise otuz lira ücreti veriyorsun. Sonra her iki gigabayta beş lira ödüyorsun. Yani iki gigabayt beş lira. Bir iki gigabayt daha kullan, bir beş lira daha gibi. Şimdi diyor ki Damla Pisagor paketini kullanmış. Buna yazayım Damla. Reyhan Fibonacci paketini kullanıyor. Tamam. Damla ve Reyhan aynı miktarda internet paketi kullanıp aynı ücreti ödediğine göre ikisi de aynı miktarda paket kullanıyor. İnternet paketi. İkisi de aynı gigabaytı kullanıyor demek istiyor. Tamam ama aynı ücreti ödüyorlar. Nasıl oluyor? Reyhan'ın aylık internet kullanımı kaç gigabayttır diye soruyor. Şimdi internet paketleri aynı ya. Şuna x desek olur mu? X gigabayt kullanmışlar desem. Tamam dedik. Daha deminki sorularda da demiştik. Şimdi soruyorum ben sana. bir gigabaytı beş lira ise x gigabaytı ne kadardır? Ya da x demeyeyim, sayı olarak sorayım. Mesela altı gigabaytı kaç liradır diye desem ne yaparsın? Hocam bir gigabaytı beş lira ise altı ile beşi çarparım. otuz derim. otuz liradır değil mi? Bak bunu bir yapabiliyorsun. Aynı mantık, burada çarpma olduğunu anladıysan x gigabaytını sorduğum için o zaman beş ile x'i çarpsan desen Damla beş x internet ücreti ödemiş. on beş lira da sabit ücreti var. O zaman Damla'nın parası bu kadar. Bu kadar para öder. on beş lira sabit. X paket ödemişti. X gigabyte. Hepsi de beş lira. O zaman beşte x'i çarptım. Damla'nın kullanım ücretini buldum. Reyhan'ınkini bulalım. Reyhan ne yapıyordu? iki gigabaytı. Her iki gigabaytı beş lira. Şimdi soruyorum ben sana. Her iki gigabaytı beş lira ise Damla gibi yapalım. Damla bir gigabaytından yola çıkmıştık. O zaman Reyhan'ın bir gigabaytı kaç liradır? Hocam iki gigabaytı beş liraysa bir gigabaytı iki buçuk liradır. O zaman aynı internet paketini kullanmışlar ya, aynı miktarda kullanmışlar yani. O zaman bu da x gigabayt kullandı. O zaman bu iki buçuğu x ile çarpacağım. iki buçuk x, bir de aylık otuz olduğu için başına artı otuz yazıyorum. Bu da Reyhan'ın ücreti.
İkisinin ücreti aynıymış, yani eşitmiş. Bak Reyhan otuz sabit, Damla on beş sabit. X gigabyte olduğu için bunun bir gigabaytı beş lira. Onun için beş x dedim. Reyhan'ın bir gigabaytı iki buçuk lira. Onun için onu iki buçukla çarptım. Onu niye beşle çarptım diye sormayın. Onu niye iki buçukla? Onun iki gigabaytı beş liraydı. O zaman bir gigabaytı iki buçuk liradır. Tamam, şimdi denklemi bulduk. Denklemi nasıl çözeceğiz? Klasik. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Hocam burada ama ondalık sayı var. Fark etmez ki, bu iki buçuğu buraya atın. Eksi iki buçuk x olur. on beş de bu tarafa atın, eksi on beş. Şimdi beşten iki buçuk çıkarsa ne olur? Yine iki buçuk kalır. iki buçuk x eşittir. otuzdan on beş çıktı, on beş. iki buçuk x eşittir on beş. X kaçtır diye soruyor. Ne yapacaksın? İki tarafı da iki buçuğa bölebilirsin. Ya da şurada yazayım ben size. Daha kolay anlatayım. Ben şöyle yapıyorum bu tarz sorularda. Virgülü yok etmeye çalışıyorum. Yani onla genişletiyorum. Eşittirin solunu onla genişletirsen yirmi beş x yapar. Sağ tarafını onla genişletirsen yüz elli yapar. Şurayı da onla çarptım. Şurayı da onla çarptım. Genişlettim. Şimdi iki tarafı da yirmi beşe bölünce ne olacak? Bak daha kolay bölünecek. yüz elliyi yirmi beşe bölün. Cevap altı çıkıyor. Demek ki bunlar altı gigabyte paket kullanmışlar. Bu soru da önemli soruydu. Bu çünkü bunun benzeri soru ben çok gördüm. Ondan dolayı özellikle bu soruyu getirip sormak istedim size. Bu da benim son sorumdu. Denklemlerle ilgili son sorumdu. Şimdi bundan sonra koordinat sistemine geçeceğim ve L G S denemeleri yapacağım artık. Mini denemeler, beşer soruluk, böyle ilk dönem konuları ile ilgili her konudan bir tane soru olacak şekilde mini L G S denemeleri yapacağım. Onları da ilerleyen videolarda bulabileceksiniz. Onların için de takipte kalın derim. Benden bu kadar bugünlük. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Instagram sayfamıza da bekleriz. Orada da bizi takip edip bize destek olabilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.